Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan!
Bir dakika Kuzey Bey.
Elini çek elini. Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum. Sakin olun. Ya senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen.
Bakacağız, bakacağız.
Aleykümselam, aleykümselam. Senin var ya, senin dişlerini söküp eline vereceğim lan gavat. Söyle geleyim ciğerini alayım senin, neredesin? Amına kodumun zıp zıpı.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, Geliyor, bekle.
Çok iyi ya. Bir daha başlayacağım.
Lan Cilalı bak parlatırım seni.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Bu sahne çok iyi.
Evet lan, senden nefret ediyorum. Çünkü göt herif olduğun için senden nefret ediyorum. Hayatım boyunca herkese sattığın için senden nefret ediyorum. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan.
Orospu çocuğu.
Geldi tavşan boku. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Ensem kalın mı bilmiyorum ama elim biraz ağırdır.
Bunlar kimler?
Çirkinin birinden.
Bu çok iyi ya.
<laughs> Baba. Ya çok iyi ya. Çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Dışarı.
Oley be.
Toplantı yapacağız. Çalışan kazanır, elmas.
<laughs> Toplantı yapacağız.
Bir saniye gelir misin? Dışarı. Toplantı yapacağız. Çalışan kazanır, elması kızarır değil mi lan? Allah'ın zibidisi. Ya bana sabır ver ya. Bana mukayyet ol ya. Bana mukayyet ol. Bunun, bunun, bunun dalağını almayayım sokağın ortasında.
Çek.
Ben boş işler müdürüyüm.
Ezikler ya.
Ne Güney Bey lan? Ne Güney Bey?
Tamam tamam siz işinize bakın.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha. Antilop. Senin o yaygın ağzını jokere sabitlerdim ben. <laughs> Ben içeriden çıktığım zaman... Sen Güney'le sözlüydün değil mi?
Aga be.
Seninle mahallede ilk karşılaştığım zaman ben senden önce senin saçının kokusunu duydum.
Aga.
Geçti. Lan ben sen miyim tırnaksız? Ben sen miyim? Katakulliye bir tek senin aklın erer. Şirdensiz. Doğuya gitmek isteyeceğim ben. O koşullarda herkes eşit.
Adamlar midyeleri lüp lüp midye indirirken sehr gut aber gut schlafen gip
Ayıbın yollara kayıp.
Oğlum burası soğuk lan!
Aga.
Aga.
Ben seni buraya kilitledim.
Anladın.
Merhaba. Simay benim karım mı? Boğalara kadar.
Küçük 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 dance dance dance.
Aga be.
Oha be, Kuzey Tekinoğlu'ndan sonra senin çıkman.
Aga işte.